Esirin oldum ama aşkının esiri. Kölen oldum ama aşkının kölesi. Kör oldum ama aşkından. Buna rağmen karşılık bulamadım. Çöz artık prangalarımı, gideyim. Bırak da gideyim, gideyim özgürlüğüme. Nefes alayım. Gökyüzü beni bekler. Huzur beni bekler. Mutlu edemedin, mutluluklar beni bekler. Elimi tutamadın, elimi tutacak biri bekler. Çöz artık prangalarımı. Yanımda olamadın, yanımda olacak biri bekler. Bana yürekten sarılamadın, yürekten sarılacak biri bekler. Sahip çıkamadın, sahip çıkacak biri bekler. Çöz artık prangalarımı.